Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. 19-26 Haziran haftası Akrep burçlarını neler bekliyor? Sizler için içmiş olduğum kahve fincanını kapattım. Böyle bir aşk dolu kahve fincanı seçmek istedim nedense. Size de bu hafta bu nasip oldu diyelim. Göksel olarak bu hafta Akrep burçlarını aslında kısa geziler yapıp keyif alacağı bir hafta bekliyor. Aile bireyleri, özellikle kardeş ve kuzenlerin de içinde olduğu planlamaların yapılacağı görseller var. Sağlık konularında ani gelişen rahatsızlıklara da biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlara para harcama söz konusu olabilir. Biraz duygusal anlamda kendinizi beslemeniz gereken bir süreç içerisinde olabilirsiniz. Biraz geçmişten gelen sıkıntıların bitse ya da bitmese de içinizden çıkması gibi bir görsel var. Bu yüzden daha çok aileyle, kuzen, kardeşlerle keyifli vakit geçirip süreci daha az hasarla halletmeye çalışacağınız bir hafta gibi görünüyor. İş konularında harita olarak olumlu, güzel, parasal anlamda da güzel gelişmeler söz konusu. Evlilik konularına baktığım zaman çok yıkıcı değil. Karşı taraf biraz ilgi, alaka, daha hızlı tavırlar bekliyor da olabilir. Bakalım falımızda ne var bu hafta? Parça parça bir hafta gördüğünüz gibi. <laughs> Şöyle. Tabii bu iş yeriyle alakalı. Şimdi biz şuradan hemen aile konuları ve aşk konularına bir gelelim. Şimdi çok da şey çıktı, hemen onu da söylemeliyim. Anne olup çocuğu elinde olan bir akrep burcu görseli görüyorum. Kafanıza taktınız, uzattınız. Çocuğunuzla alakalı bazı meseleler var. Sanki çok para yatırmam lazım, bir şeyler yapmam lazım, uğraşmam lazım diyorsunuz. Eşinizle de bunu konuşuyorsunuz. Ama eşiniz sizin kadar bu konulara takılmadığı için sanki eşinize kızıyorsunuz gibi bir görsel var. Aslında o da bazı planlar yapıyor ama sizin kadar fevri davranmıyor. Siz biraz daha fevri, hızlı, bir an önce olsun istiyor gibi görünüyorsunuz. Bu konu her neyse beni dinleyenlerden hanginizin hayatına yansıyorsa bir bilinmezlik olarak çıkıyor. Bu konuyla alakalı bir ay içerisinde, haftalık olmasına rağmen burada söylemem gerekiyor. Bir ay, aslında bu hafta değil ondan sonraki haftalarda bazı adımlar atacaksınız ve bunlar güzel adımlar olacak. Size keyif verecek adımlar olacak olarak çıkıyor. Bunu dipnot geçtik. Hane içerisinde siz oturmuş elinizdekine bakıyorsunuz ama eşiniz tamamen geçmişe bakıyor. Alacakları olabilir, geçmişte yaşamış olduğu sıkıntıları takılmış kalmış oraya. Siz elinizin altında olan çoluk, çocuk, aile neyse hepsini toparlamaya, bunlar için güzel güzel bir şeyler yapmaya çalışacağınız pazartesi salı sizi bekliyor.
Ailede bir de şey var bu hafta. Bir çoğalma var. Yani bu çoğalma, bir şeyler çoğalacak ve çok temiz çoğalacak görselinde. Şimdi bunu bireysel olmadığı için haritada çok haritada diyorum, falda çok anlatamıyorum. Bir çoğalma görseli var. Burada sanki böyle 8-10 kol bir anda bir yere toplanıyor. Bir şeyler çoğalıyor. Çarşamba günü özellikle hayatınızda bir şeylerin bir araya geldiği, hızlıca olacak bir olaylar var. Bir şeyler hızlıca hızlıca olacak, çoğalacak. Bir şeyler hızlı gelişecek ama güzel gelişecek. Bu olumsuz bir şey değil. Ve size küçük bir yolla birlikte gelecek bu. Ya hanenize birileri gelecek, keyif alacaksınız. Ya siz bir yere gideceksiniz. Çoğalma, insan çoğalması da olabilir bu. Keyif alacağınız bir çarşamba aslında aile ve özel ilişkiler konusunda sizi bekliyor. Ben sevgilimden ayrıyım, döner mi diyorsanız eğer, bir kişiye bağlı bir bilinmezlik içinde olduğunu görüyorum. Ya anne ya baba görsellerinde bu kişi biraz zor döner. Sanki anne böyle çocuğu gırtlağından tutmuş dönmesin diye tutuyor olarak çıkıyor. Eşinizle hafta sonu güzel planlar yapacaksınız. Kafa kafaya vermişsiniz. Elinizde olana bakıyorsunuz. Biraz keyifsiz, biraz keyifli, ya nasip diyeceğiniz bir hafta aslında. Bir yarım balık görseli var, kuyruğu. Bir miktarını almışsınız, bir miktar içinde gün sayıyorsunuz. Bu paranız da aslında hafta sonuna doğru ne zaman geleceği belli olacak. Göz gene sizde de bariz bir şekilde var. Zaten içinizde de sıkıntı. Ya bir de şey söyleyeyim. Burada da o net olarak çıkmış. Şimdi eşler arasında ilişkide birlik beraberlik olanlarda çok ciddi göz var bu hafta. Biraz dikkat etmenizde fayda var. Özellikle ben eşimi çok seviyorum, eşim beni çok seviyor. Bu aralar çok huzursuzuz diyorsanız eğer, lütfen bir okuyun, üfleyin, bir şeyler yapın. Nazar olarak görünüyor. Sevgiye gelen bir nazar ve bunun karşılığında da kafa kafaya vermiş olmanız rağmen iç huzursuzluk olarak görünüyor. Onu da hemen belirteyim. Ben böyle durumlarda şey yapıyorum hemen. <laughs> Çok fenayım. Ada çayı tütsüsü yapıyorum. Tüm dinlerde olan bir şey çünkü. Bu duman kötü enerjiyi, negatif enerjiyi attığı, sildiği için hani güveniyorum, bilmiyorum. Hani inanmak en önemlisi ya, inanırsan yarısı olur gibi düşünün yani. Bildiğiniz yöntemleri tabii ki deneyin ama bilmeyenler için de bunu söylemiş olayım. Kariyer konusunda ben bunu hak ettim. Uzun zamandır bu konu üzerine çalışıyorum. Sonuçlarını istiyorum diyeceksiniz pazartesi günü. Elinize çantanızı almışsınız. Kolunuzda çantanız bırakmadan sanki karşınızda bir kişiyle bu konuları tartışıyorsunuz. Önünüzde duranı kişiye anlatmaya çalışıyorsunuz. Sanki bu yapmış olduğunuz işi küçümsüyor karşınızdaki. O kadar hiddetli ve şiddetli bir şekilde çıkışıyorsunuz ki. Böyle o kendisi zaten havada kalıyor. Sizin de ayaklarınız hiddetinizden yerden kesiliyor. Çok sinir olduğunuz bir kişiyle tartışma da olabilir bu.
Ama bu genel olarak yaptığınız işteki alınamayan para görselleriyle de çok bitişik olarak çıkıyor. Yani siz bu hafta pazartesi, salı ve çarşamba alamadığınız bir paranız varsa bunun kavgasını yapacaksınız. Yok iş yerinde eğer alamadığım param değil de hani sevmediğim insanlar var diyorsanız da bu insanla hırlı bir durum söz konusu olabilir. Ama çok vurdum duymaz değmez diyeyim size yani. Böyle siz söylüyorsunuz öbür tarafa bakıyor gibi görsellerde çıkıyor. Şimdi burada aynı zamanda çarşamba, perşembe, cuma günleri için nasıl diyelim, ibadet eden görselleri var, kişi görselleri var. Arkası arkası insanların ibadet ettiği bir görsel var. Sanki böyle bir grup, aile grubu. Şimdi ibadet etmek aynı hissiyatta olduğunuz kişilerle bir araya geleceksiniz demek. Ama bu iş yerinde çıkıyor. Neden iş yerinde çıkar diye düşünüyorum şimdi. Bu başka ne olabilir diye bakıyorum. Bir iddialaşma da olabilir aslında. Arkası arkasıya kişilerin sanki bir kişiyle iddialaştığı, inatlaştığı bir konu olarak çıkıyor. Bir topluluğun ortasında inatlaşma görseli var aslında burada ya. İnandığınız, önemsediğiniz, değer verdiğiniz bir konuda bir kişiyle inatlaşacaksınız. Konuşacağım inşallah. Arkanızda bir kişi destekliyor. Onun çevresinde de bazı onu destekleyenler var. Çarşamba, perşembe iş yerinde inatlaşma görseli. Şimdi çözebildik. İnatlaşmanın yoğun olacağı bir hafta aslında sizi bekliyor. Size destek olanlar da var, size destek olmayanlar da var. Karşınızdaki kişi size göre aslında çok küçük. Tuttuğunuzu koparacağınızı düşünüyorum ya da inat ettiğiniz konuda istediğinizi alacağınızı düşünüyorum diyebilirim. Bir de buradan bakalım. İçerisi biraz sıkıntılı çıktı. Çok böyle mücadelenin yoğun olduğu bir görselde çıktı. Ama gördüğünüz gibi haftayı aydınlatan bizim tabağımız oldu. Şurada kenarda durmuş, kendi içinde çelişen bir akrep burcu kişisi var. Bir geçmiş bir gelecek, bir geçmiş bir gelecek. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz görsellerinde ama çevresi rahat çıkıyor. İçsel olarak zaman zaman parasal konularda kaygılansanız da aslında parasal konularda bu haftanız tek düze geçecek diyebilirim. Parça parça atmanız gereken sıkıntılar burada da aynı şekilde çıkıyor. Bunlar biraz iş yoğunluklu sıkıntılar, içinize dert ettiğiniz, takıldığınız, Beklenti içinde olduğunuz konularda aslında bu hafta almanız gerekenleri almak için mücadeleniz var. Özellikle pazartesi, salı, çarşamba bu konuda mücadeleleriniz devam edecek. İlişkiler konusunda bir balığın üstünde düşünceli görünüyorsunuz. Yani eğer bir evlilik, bir nişan durumları var ise şayet parasal konularda kaygılarınızdan dolayı zaman zaman bu konularla ilgili farklı farklı şeyler düşünüp yol bulmaya, yol açmaya çalışacaksınız. Hafta sonu rahatlamış olarak gireceksiniz aslında. Şimdi iş konularında bir de şunu söylemem gerekiyor. İş değişikliği yapmayı planlayanlar varsa bu hafta sonu bu konuda net kararını verip cuma günü de işten ayrılabilirler. Çünkü burada bir süredir beklenen ve karşılık görmeyen konularda artık adım attığınızı görüyorum. Yani benim için hayırlı mı hayırsız mı derseniz kesinlikle hayırlı. Çünkü parça parça alamadığınız görseller çok yoğun çıkıyor. Hep bir mücadele haliniz var. İnsanların karşılık vermediği, biraz da negatif tavırlarda olduğu süreçler içerisinden geçmiş olarak görünüyorsunuz. O yüzden sizin hayrınıza olacağını düşünüyorum. Evet sevgili akrepler, bu haftalıkta bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu haftanız sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, keyifli ve aşk dolu geçsin. Görüşmek üzere.